23. Bölüm Tuor'a ve Gondolin'in yıkılışına dair. Hurin'in kardeşi Huor'un sayısız gözyaşı savaşında öldürüldüğü anlatıldı. Ve o yılın kışında karısı Rian, Mithrim'in yabanında bir oğul doğurdu. Ona Tuor adı verildi ve hala o tepelerde yaşayan Annael adlı bir Griel tarafından büyütüldü. Tuor, 16 yaşına geldiğinde elfler yaşadıkları Andrond mağaralarını terk ederek gizlice uzak güneydeki Sirion limanlarına gitmeyi düşündüler. Ama kaçışlarını başaramadan orklar ve Doğu Dölleri tarafından öldürüldüler. Tuor, Hithlum Doğu Döllerinin reisi Dorgon tarafından esir alındı. 3 yıl bu esarete dayanıp sonunda kaçtı. Andrond mağaralarına dönerek orada tek başına yaşayıp Doğu Döllerine öyle büyük acılar verdi ki Dorgon başına ödül koydu. Ama Tuor bu tek başınalık içinde 4 yıl boyunca bir haydut olarak yaşadıktan sonra Ulmo tarafından yüreğine babalarının ülkesinden ayrılma düşüncesi yerleştirildi. Çünkü tasarılarının aracı olarak onu seçmişti. Bir kez daha Andrond mağaralarını terk edip Dor-lómin'den geçerek batıya gitti. Uzun yıllar önce Nevras'ta yaşarlarken Turgon'un halkının inşa ettiği Noldor kapısını Annon'un Gelid'i buldu. Orada karanlık bir tünel dağların altına yönelip çalkantılı bir suyun batıdaki denize aktığı gökkuşağı yarığına Cirith Ninniak'a çıkıyordu. Böylece Tuor'un Hithlum'dan kaçışı insanlar ya da ork tarafından görünmedi ve Morgoth'un kulaklarına hiçbir bilgi ulaşmadı. Tuor Nevrast'a ulaştı. Büyük deniz Belegaer'e bakarak ona tutuldu. Denizin sesi ve ona duyduğu özlem daima yüreğinde, kulaklarında yaşayacaktı. Üzerinde onu sonunda Ulmo'nun diyarlarının derinliklerine dek götürecek olan bir huzursuzluk taşıyordu. Sonra Nevras'ta tek başına yaşadı. Ve o yılın yazı geçtiğinde Nargothrond'un kaderi de yakınlaşmıştı. Güz geldiğinde güneye doğru uçan 7 büyük kuğu gördü. Onların orada fazlaca oyalandığının bir işareti olduğunu anlayıp deniz kıyısı boyunca uçuşlarını takip etti.
Böylece sonunda Taras Dağı'nın eteklerindeki Vinyamar'ın boşaltılmış salonlarına geldi. Orada uzun yıllar önce Ulmo'nun emriyle Turgon'un bıraktığı kalkanı, zırh yeleği, kılıcı ve miğferi buldu. Onları kuşanıp kıyıya indi. Batıdan büyük bir fırtına geldi. Ve bu fırtınanın içinden suların efendisi Ulmo bütün heybetiyle yükselerek denizin kıyısında Tuor'la konuştu. Ulmo ona buradan ayrılıp gizli Gondolin krallığını aramasını emretti. Ve ona düşmanlarının gözlerinden koruyacak büyük bir pelerin verdi. Fırtına sabahleyin dindiğinde Tuor, Vinyamar duvarlarının yanında duran bir elfe rastladı. O Turgon'un batıya gönderdiği son gemiyle yelken açan Gondolin'le Aranwe oğlu Voronwe'ydi. Gemi derin okyanustan dönerken Orta Dünya'nın kıyılarının önünde büyük bir fırtınaya yakalanarak battığında Ulmo bütün denizcilerin içinden sadece onu alıp Vinyamar yakınlarındaki sahile fırlatmıştı. Suların efendisi tarafından Tuor'a verilen görevi öğrenen Voronwe merak içinde kalarak Gondolin'in gizli kapısına doğru ona kılavuzluk yapması talebini reddetmedi. Birlikte yola koyuldular ve o yılın korkunç kışı kuzeyden üstlerine geldiğinde dikkatli bir biçimde gölge dağlarının saçaklarının altından doğuya doğru ilerlediler. Sonunda Elwing gölcüklerine ulaşıp Ejder Glaurung'un geçişiyle yapılan kirlenmeye kederlenerek baktılar. Ama ona bakarlarken siyahlar giyinmiş, siyah bir kılıç taşıyan uzun boylu bir insanı hızla kuzeye giderken gördüler. Ama ne kim olduğunu ne de güneyde olanları biliyorlardı. Adam yanlarından tek kelime etmeden geçti. Sonunda Ulmo'nun onları donattığı güçle Gondolin'in gizli kapısına girip tünelden aşağı inerek iç kapıya ulaştılar ve muhafızlar tarafından yakalandılar. Sonra 7 kapıyla kapatılmış güçlü Orfalk Ekor koyağına götürülüp tırmanma yolunun sonundaki büyük kapının muhafızı Pınarlı Ekselion'un huzuruna getirildiler. Orada Tuor pelerinini çıkarttı ve Vinyamar'dan alıp kuşandığı silahlar sayesinde onun gerçekten Ulmo tarafından gönderildiği anlaşıldı. Sonra Tuor aşağı, kuşatan tepelerin ortasına yeşil bir mücevher gibi yerleştirilmiş güzel Tumladen Vadisi'ne baktı.
Uzakta Amon Gravet'in kayalık yüksekliğinin üzerinde Yüce Gondolin'i, ünü ve görkemi biri topraklardaki elflerin şarkılarında yüceltilen Yedi isimli kenti gördü. Ecthelion'un emriyle büyük kapının kulelerinde borular çalınıp tepelerde yankılandı. Ve uzaklardan kentin ak duvarlarının üzerinden yanıtlayan boruların sesi düzlüğün üzerinde tanın ağrışıyla birlikte aktı. Böylece Huor'un oğlu Tumladen'de at sürüp Gondolin'in kapısına geldi ve şehrin geniş basamaklarını çıkarak kralın kulesine getirildi. Valinor ağaçlarının görüntülerine baktı. Sonra Fingolfin oğlu Turgon'un Yüce Noldor kralının huzuruna çıktı. Kralın sağında kız kardeşinin oğlu Maeglin duruyor, sol tarafında kızı Celebrindal Idril oturuyordu. Ve hepsi onun gerçekten ölümlü ırktan bir insan olduğundan şüphelenerek Tuor'un sesine hayranlıkla kulak verdiler. Çünkü sözleri suların efendisinin sözleriydi. Ve o, Noldor'un tüm çalışmaları telef olduğu, Mandos'un lanetinin artık bitiş için hızlandığı konusunda Turgon'u uyardı. Ve ona oradan ayrılarak kurduğu güzel ve görkemli kenti terk edip Sirion boyunca denize gitmesini emretti. Turgon Ulmo'nun öğüdünü uzun süre düşündü. Vinyamar'da ona söylenen sözleri hatırladı.
Ellerinin işlediği, yüreğinin tasarladığı bu eseri çok fazla sevme. Ve hatırla ki Noldor'un gerçek umudu batıda yatar ve denizden gelir.
Ama artık Turgon'un gururu büyümüş ve Gondolin, Elf Tirion'un anısı kadar güzelleşmişti. Bir Vala bunu tersini söylese de kentinin gizli ve zapt edilemez gücüne hala güveniyordu. Nirnaeth Arnoediad'ın ardından şehir halkı ne elf ve insanların acılarına yeniden katılmayı ne de korku ve tehlikeleri aşarak batıya dönmeyi arzulamıştı. Yolsuz ve büyülü tepelerin artlarına kendilerini kapayıp kimsenin Morgoth'un nefretle kovalamasından kaçanların bile girmesine izin vermediler. Diğer topraklardan gelen haberler belirsiz ve uzaktı. Onları çok az önemsediler. Angband casusları boş yere onları arayıp duruyordu ve yurtları onlara ancak bir söylenti, çözemedikleri bir sır olarak ulaşıyordu. Maeglin, kralın divanında Tuor'a karşı çıkarak konuştu. Onun sözleri Turgon'un yüreğinde daha etkili gözüktü. Sonunda Ulmo'nun emrini ve öğüdünü reddetti. Ama Vala'nın uyarısında çok uzun yıllar önce Araman kıyısında Noldor'un ayrılışı sırasında söylenen sözleri yeniden duydu. Turgon'un yüreğinde ihanet korkusu uyandı.
Bu yüzden o anda kuşatan dağlardaki gizli kapının girişi kapatıldı. Ve ondan sonra şehir ayakta kaldığı sürece kimse barış ya da savaş içinde Gondolin'den çıkmadı. Nargothrond'un çöktüğü, Thingol'un ve varisi Dior'un katledildiği, Doriath'ın yıkıldığı haberleri Kartalların efendisi Thorondor tarafından getirildi. Ama Turgon bu sözlerine kulaklarını tıkadı ve bir daha asla Feanoroğullarının yanında yürümemeye yemin etti ve halkına tepelerin ittifakını aşmayı yasakladı. Ve Tuor Gondolin'de kaldı. Çünkü kentin huzuru ve güzelliği, halkının bilgeliği onu büyülemişti. Endamda ve bilgelikte güçlenip sürgün elflerin ilminin derinliklerini öğrendi. Sonra İdril'in yüreği ona döndü. Onunki de İdril'e. Maeglin'in saklı nefreti daha da büyüdü. Çünkü ona Gondolin kralının tek varisine sahip olmayı her şeyden çok arzuluyordu. Ama Tuor, kralın beğenisini kazanarak öyle yükseldi ki orada yaşadığı 7 yılın sonunda Turgon, onun kızının elini tutmasını reddetmedi. Çünkü Ulmo'nun emrini dikkate almamasına rağmen Noldor'un kaderinin Ulmo'nun gönderdiği Tuor'la sarmalanmış olduğunu anlamış, sayısız gözyaşı savaşında Gondolin ordusu ayrılmadan önce Huor'un söylediği sözleri unutmamıştı. Sonra büyük ve sevinç dolu bir ziyafet verildi. Çünkü Tuor, Maeglin ve onun gizli taraftarları dışında tüm halkın kalbini kazanmıştı. Böylece elflerin ve insanların ikinci birleşmesi gerçekleşti. Sonraki yılın baharında Tuor'la İdril'in oğulları yarı elf Erendil Gondolin'de doğdu. Gondolin'in Orta Dünya'ya gelişinin ardından 503 yıl geçmişti. Erendil'in üstün bir güzelliği vardı. Çünkü yüzünde göklerin ışığı gibi bir ışığa sahipti. Eldar'ın güzelliği ve bilgeliğine, eski insanların gücü ve cesaretine sahipti. Tıpkı babası Tuor'la konuştuğu gibi deniz onun da kulağında ve kalbinde daima konuştu. Gondolin'in günleri sevinç ve huzurla doluydu. Ve kimse gizli krallığın uzandığı bölgenin kuşatan dağların ötesinde yabanda durup hiçbir giriş bulamayarak ümitsizlik içinde Turgon'a seslenen Hurin'in haykırışıyla Morgoth'a açıklandığını bilmiyordu. Ondan sonra Morgoth'un düşüncesi hizmetkarlarının hiç geçmediği Anak ve Sirion'un yukarıdaki suların arasındaki dağlık bölgeye yoğunlaştı.
Ancak hala hiçbir Angbandlı casus ya da yaratık kartalların dikkati sayesinde oraya ulaşamamıştı ve Morgoth'un planlarının tamamlanmasına engel olundu. Ama Celebrindal İdril akıllı ve öngörülüydü. Kalbi onu kuşkulandırdı. Ön sezileri bir bulut gibi ruhuna sokuldu. Bu yüzden şehirden çıkıp toprağın altından geçerek dağların ötesinde Amon Gravet'in kuzeyinde yüzeye çıkan gizli bir yol hazırlattı. Ve bunun çok az kişi tarafından bilinmesini sağladı. Onunla ilgili hiçbir fısıltı Maeglin'in kulaklarına ulaşmadı. Şimdi Eärendil henüz gençken Maeglin ortadan yok oldu. Çünkü o daha önce anlatıldığı gibi tüm diğer zanaatların üstünde metalin peşinde koşmayı seviyordu. O, barış ve savaş nesnelerinin dövünmesi için madenleri arayarak şehrin uzağındaki dağlarda çalışan elflerin lideri ve efendisiydi. Maeglin sık sık halkının bir bölümüyle tepelerin ittifakının ötesine geçti. Kral onun emrine karşı davrandığını bilmiyordu. Ve böylece kaderin arzuladığı gibi Maeglin orklar tarafından yakalanıp Angband'a götürülmesi gerçekleşti. Maeglin güçsüz ya da korkak değildi. Ama işkence ruhunu yıldırdı. Morgoth'a Gondolin'in yerini ulaşılıp saldırılabilecek yolları açıklayarak hayatını ve özgürlüğünü satın aldı. Gerçekten de Morgoth'un sevinci büyüktü. Maeglin'e şehir ele geçirildiğinde hizmetkarı olarak Gondolin'i yönetmeyi, Celebrindal İdril'e sahip olmayı vaat etti. Ve gerçekten de İdril'e duyduğu arzu, Tuor'a duyduğu nefret, Maeglin'in ihanetini kolaylaştırdı. Onu eski günlerde yapılan en rezil şeye yöneltti. Morgoth, kimse ihanetinden şüphelenmesin diye onu Gondolin'e gönderdi. Böylece zamanı geldiğinde Maeglin saldırıya içeriden yardım edecekti. Karanlık İdril üzerine daha da yoğunlaşırken, o kralın salonlarında gülümseyen bir yüzle kalbinde kötülükle oturdu. Eärendil 7 yaşına bastığı yıl Morgoth sonunda hazırdı. Gondolin üzerine Balroglarını, orklarını ve kurtlarını gönderdi. Onların yanında Glaurung'un soyundan ejderler geldi. Artık sayıları çoğalmış ve korkunçlaşmışlardı. Morgoth'un ordusu yüksekliğin en yüce ve gözcülüğün en düşük olduğu kuzey tepelerinden bir bayram vakti geceleyin geldi. Tüm Gondolin halkı duvarların üzerinde güneşin doğmasını bekleyip batışında şarkılar söylerken. Çünkü sabaha yazın kapıları dedikleri büyük bir şölen vardı.
Ama kızıllık doğudan değil, kuzeydeki tepelerden yükseldi. Gondolin'in duvarlarının dibine gelene dek düşmanın ilerleyişi durmadı ve ümitsizlik içindeki şehir kuşatıldı. Soylu ailelerin ve savaşçıların reisleri tarafından ümitsiz yiğitlik gösterileri yapıldı. Tuor'un yaptıkları daha az değildi ki bunların çoğu Gondolin'in çöküşü destanında anlatılır. Pınarlı Ecthelion'un Balrog Efendisi Gothmog'da kralın meydanındaki dövüşü ki her biri diğerini öldürdü. Turgon'un kulesinin yıkılana dek hane halkı tarafından savunulması. Onun çöküşü ve yıkıntılarının içinde Turgon'un ölümü görkemlidir. Tuor şehrin yağmalanmasından İdril'i kurtarmak için aradı. Ama Maeglin onu ve Eärendil'i yakalamıştı. Tuor, Maeglin'le şehrin sularında dövüşüp onu aşağı fırlattı. Bedeni aşağıdaki alevlerin içine düşmeden önce Amon Gravet'in kayalık yamacına defalarca çarpacaktı. Sonra Tuor ve İdril, yangının kargaşasında Gondolin halkının kalanlarından toparlayabildikleri kadarını yanlarına alarak İdril'in hazırladığı gizli yola götürdüler. Ve o geçiti hiçbir Angband reisi bilmiyordu. Kaçakların kuzeye doğru dağların en yüksek bölgelerine, Angband'a en yakın yola yöneleceklerini düşünmediler. Yangının dumanı ve kuzeyin ejderlerinin alevleri yüzünden Gondolin'in güzel pınarlarından yükselen buhar, Tumladen'in vadisinin üzerine acı dolu bir pus halinde çökmüştü. Böylece Tuor ve yanındakilerin kaçışına yardımcı oldu. Çünkü tünelin ağzından dağların eteklerine gelmek için uzun ve açık bir yol vardı. Her şeye rağmen oraya ulaştılar. Umudun ötesinde bir keder ve acı içinde tırmandılar. Çünkü yüksek yerler soğuk ve korkunçtu. Aralarında yaralılar, kadınlar ve çocuklar vardı. En yüce zirvelerin altında dar bir yolun dönerek girdiği kartalların yarı, Cirith Tóronat diye adlandırılan korkunç bir geçit vardı. Sağ tarafı uçurumdu ve solda korkutucu bir yamaç boşluğa yükseliyordu. Morgoth kuşatan tepelerin etrafına gözcüler yerleştirmişti. Ve orklar tarafından pusuya düşürüldüklerinde o daracık yol boyunca sıra halinde yürüyorlardı. Yanlarında bir Balrog da vardı. Çok kötü bir durumda yakalanmışlardı. Thorondor zamanında yardımlarına yetişemediği için Gondolin'li Altın Çiçek Hanedanı'nın reisi sarı saçlı Glorfindel'in yiğitliği sayesinde güçlükle kurtulacaklardı. O yüksek yerde bir kayanın üstünde Glorfindel'in Balrog'da yaptığı düello hakkında söylenen birçok şarkı vardır.
Ve ikisi de ölerek derin uçuruma yuvarlanacaktı. Ama yetişen kartallar orkların üzerine saldırıp çığlıklar atarak onları geri püskürttü. Hepsi ya öldürüldü ya da uçurumlara düştü. Böylece Gondolin'den kaçışın söylentisi uzun süre Morgoth'un kulaklarına ulaşamadı. Sonra Thorondor derin uçurumun dibinden Glorfindel'in bedenini kaldırıp getirdi. Onu geçidin yanına koyup üzerine taştan tepecik oluşturdular. Orada yemyeşil otlar bitti. Dünya değiştirilene dek sarı çiçekler taşların kıraçtığı ortasında onun üzerinde açacaktı. Böylece Huoroğlu Tuor'un yönetiminde Gondolin'in kalanları dağları aşıp Sirion Vadisi'ne ulaştı. Güneye doğru yorucu ve tehlikeli bir yolculukla ilerleyerek sonunda Söğütler diyarına Nantathiren'e geldiler. Çünkü Ulmo'nun kudreti hala büyük nehirde sürüyordu ve etrafındaydı. Orada bir süre dinlenerek yaralarını ve yorgunluklarını iyileştirdiler. Ama kederleri iyileşmiyordu. Gondolin'in, orada ölen elflerin, genç kızların, karılarının ve kralın savaşçılarının anısına bir ziyafet düzenlediler. Yıl biterken Nantathiren'in söğütlerinin altında pek çok şarkı söylendi. Orada Tuoroğlu Erendil için Suların Efendisi Ulmo'nun Nevras kıyılarına gelişi hakkında bir şarkı yazdı. Deniz özlemi kendisinin ve oğlunun kalbinde uyandı. Bu yüzden Tuor ve İdril, Nantanthiren'den ayrılıp nehir boyunca güneye, denize gittiler. Sirion deltalarının yanında yerleşerek halklarını kısa bir süre önce oraya kaçan Dior'un kızı Elwing'in halkı ile birleştirdiler. Gondolin'in çöküşü ve Tuor'un ölümüne dair haberler Balar'a ulaştığında Fingonoğlu Erenion Gil-galad, Orta Dünya'da Yüce Noldor Kralı olarak adlandırıldı. Ama Morgoth ona asla zarar verememiş. Daima onun kudretine yardıma yönelmiş Feanor oğullarını ve yeminlerini pek az önemseyerek zaferinin tamamlandığını düşündü. Ve kara düşüncesinin içinde kaybettiği tek Silmaril'e kederlenmeyerek güldü. Çünkü onunla artık Eldar halkının son parçasının da Orta Dünya'dan yok olacağını, kendisini artık rahatsız etmeyeceklerini sandı. Eğer Sirion sularının yanında yurtlarını bilseydi, zamanını kollayarak onların üzerinde yeminin ve yalanın çalışmasını beklerdi. Ancak Sirion ve denizin yanında Doriath ve Gondolin'den toplanan elf halkı büyüdü. Balar'dan Círdan'ın denizcileri onların aralarına katıldı. Ve Ulmo'nun elinin gölgesi altında Averniye'nin kıyılarına daha yakın yerlere yerleşerek dalgalara ve gemi yapımına alıştılar.
Denir ki o zamanlar Ulmo derin sulardan Valinor'a gitmiş ve orada elflerin Valar'a duyduğu ihtiyacı anlatmıştı. Ve onlardan elfleri bağışlamalarını, onları Morgoth'un üstün kudretinden kurtarmalarını, Valinor'da iki ağacın ışıldadığı mutluluk günlerinin ışığını tek başına koruyan Silmarilleri geri almalarını rica etmiş. Ama Manwë kımıldamamış. Onun yüreğindeki düşünceleri hangi hikaye anlatabilir ki? Bilgeler der ki zaman henüz gelmemişti. Ve sadece bir kişinin elf ve insanların amaçları hakkında konuşabileceğini, suçları için özür, kederleri için merhamet dileyip yalvararak güçleri harekete geçirebileceğini söyler. Fëanor'un yeminini sonuna ulaşana dek belki Manwë bile çözemezdi. Ve Fëanoroğulları üzerine acımasız taleplerini yaydıkları Silmariller'den vazgeçtiler. Çünkü Silmarillerin ışığını Valar yapmıştı. O günlerde Tuor sürünerek üzerine tırmanan yaşlılığı hissetti. Ve denizin derinlikleri için duyduğu özlem yüreğinde daha da güçlenip büyüdü. Bu yüzden büyük bir gemi inşa etti. Onu deniz kanadı, Eärame diye isimlendirdi. Celebrindal İdril'le birlikte gün batımına batıya doğru yelken açtı. Bir daha hiçbir hikaye ya da şarkıya girmedi. Ama sonraki günlerde ölümlü insanlardan sadece Tuor'un eski ırktan sayıldığı ve sevdiği Noldor'a katıldığı şarkıda söylendi. Yazgısı insanların yazgısından ayrıldı.